Canlarım, güzel bir falla daha karşınızdayım. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi, katıl butonumu tıklayıp detaylı fallardan yararlanmayı ihmal etmeyin. Hepimiz kocaman bir aileyiz. Sevgi yolunda buluşan, yolu sevgiden geçenlerle sevgide buluşan, kalbinin sevgisiyle size ulaşan bir insanım burada. Kart okuyucusuyum. Ee, sevgili boğalar, yükseleni boğa olanlar, ay burcu boğa olanlar da dinleyebilir. Hepsinden etkileşim alıyoruz biz burada e, ve e, sizin falınıza başlıyorum. Sevgi ola, aşk ola diyorum ve başlıyorum. Eli kolu bağlı bir enerji var boğalarda. Eliniz kolunuz bağlanmış durumda. Böyle bir enerjiyle giriyorsunuz Kasım ayına ama bu eli kolu bağlı durumlardan e, çıkacaksınız. Bunu da söyleyelim. iki üç Kasım gibi bu eli kolu bağlılıktan kurtuluyorsunuz. Şu anda elinizi kolunuzu bağlı hissediyorsunuz sevgili boğalar ama e, bu bağlılık E, iş yeri bağlılığı olabilir, uzakta olmanın bağımlılığı olabilir, e, olmak istediğiniz yerde olamadığınızın bağımlılığı olabilir ama <clears throat> bir bağlılık neticesiyle <clears throat> tamamen e, bağlı durumdasınız. Bunu da rahatlıkla görebiliyoruz buradan. Hemen açalım falınızı. Neyse haliniz çıksın falınız. Aşk ola, sevgi ola diyoruz. Evet sevgili boğalar, şöyle söyleyeyim. Dışarıdan güzel bir haberiniz var bakın. Dilekleriniz kabul olacak. Aydınlığınız var. Göz aydınlığınız var. Bunu söyleyelim. Ee, dışarıdan gelecek. Ee, beklediğiniz bir olayla ilgili, e, sağlıkla ilgili olabilir. Ee, dediğim gibi e, hafif bir üzüntü de olsa size sevinç getirecek bir haber de olabilir bu. En azından e, bir küçük rahatsızlığınızın tedavi yöntemini bulmuş olabilirsiniz. Yani böyle bir beklediğiniz haberin gelmesi ve yolunuzun aydınlanması açıkçası ve yolunuza devam etme, o stratejiyle devam etme durumları var. Evet bakın burada biraz dışarıya yolunuz var, bir haberle bir yola gidiyorsunuz. Kasım ayının ortalarında diyebiliriz ya da başlarında olabilir. Çok güzel bir haber var. Ondan sonra bir yola gidiyorsunuz. Bolluk, bereket sizinle oluyor burada. Dışarıda da içeride de yollarınız var. Belki sağlıkla ilgili bir probleminiz halloluyor olabilir Kasım ayında. Bir ameliyatlık durumlarınız olabilir. Ee, ve bunu bu şekilde atlatabilirsiniz sevgili boğa burçları. <coughs> Bir sağlık sorunuyla uzunca sorunlar yaşayıp bunu da başınızdan atabilirsiniz. Tedavi süreciyle diyorum. Yıldızınız var, çam ağacınız var, e, mutlu güzel haberleriniz var, başarılı geçecek bir operasyonunuz var, güzel haberler alıyorsunuz, çapanız var, dilekleriniz, istekleriniz gerçek oluyor. Burada e, iki ayrı durumlar söz konusu burada.
Ee, dediğim gibi bir telefonla gelecek e, bir haberiniz var, alacağınız e, bir haberiniz var. Yalnız şunu söyleyeyim boğa burçları, e, bu haberden sonra açıkçası e, dediğim gibi e, sağlıkla ilgili beklediğiniz bir haberiniz varsa, biraz üzüntülü bir haber olabilir bu. Biraz canınız sıkılabilir ama musluk var. Onun arkasından gelecek olumlu gelişmelere işaret ediyor. Ev kartı var. Evle ilgili güzel gelişmeler var. Bebek arabası var. Eğer yeni evliyseniz, yeni evli bir çiftseniz bebek sahibi olabilirsiniz. Beşik de görünüyor çünkü. Kuş var, hamilelik haberleri alabilirsiniz. Güzel olaylar yaşayabilirsiniz burada. Ve işle ilgili beklediğiniz yerden, özellikle isminizin içinde E harfi olanlar, işle ilgili teklif verdiyseniz, haber bekliyorsanız güzel haberler alabilirsiniz. Barış ve kavuşma var. Sevdiğiniz, dargın olduğunuz insanlarla da barışma var. Burada da bir dünya şekli çıkmış ki bu da bir tamamlanma, bir mutlu olma, mutluluk enerjisi var burada. Ee, dediğim gibi dileklerinizin olması var. Kaplumbağa var, müjdeli haberler, olumlu gelişmeler, yılan balığı var. Dileklerinizin olması, gerçek olması, beklediğiniz haberlerin sağlık yönünde ufak bir sorun çıkması ve bu sorunu tedavi süreciyle atlatmanız anlamına geliyor ve güzel haberlerinizi de alıyorsunuz sevgili boğalar. Aşkla ilgili de küs olduğunuz insanlar varsa, ex partnerleriniz, barışıyorsunuz. Yalnız olanlar varsa da e, sevdiğiniz insanla e, Kasım'ın ilk haftasından itibaren güzel bir yola gireceksiniz. Güzel biriyle tanışma, ilişkinizi ilerletme ve hayatınızın aşkını bulma durumlarınız var sevgili boğalar. E, diyebilirim ki hani belli bir üzüntüyü yaşadıktan sonra e, sevince geçebiliyorsunuz. Eğer bazılarınızın da sağlık problemi kendinde olmayabilir, yakınlarında olabilir. Onlarla ilgilenebilirsiniz sevgili boğa burçları. Bunu da söyleyelim. Bir enerji kartı çekelim size. Kasım ayı için girerken gördük. Ee, yani burada e, nasıl demiştik girerken? E, eli kolu bağlı. Çünkü bir ameliyata girebilirsiniz. Bir durumdan bir yerde yatma durumunuz olabilir. Eliniz kolunuz bağlı bekliyorsunuzdur. Böyle bir enerjiyle giriyordunuz. Bakalım, iki tane melek kartı seçtik size de. Ay kartımızı da seçiyoruz buraya. Ee, ve bir tane de aşk mesajımızı seçiyoruz sizin için sevgili boğalar. Bakalım neler var diyoruz. Ve öncelikle Kasım ayı enerjisine bakıyoruz. Bahçe ve kapı var. Bir bolluk gelecek. Oradan girip girmemeyi düşünüyorsunuz. Bolluk olur mu olmaz mı diye düşünmeyin. Girin o kapıdan diyoruz. Çünkü bir bolluk bereket var. O kapıdan girmek size kazanç sağlayacak sevgili boğa burçları. Böyle bir enerji gelmiş. Ay kartımız iletişim anahtardır demiş. İletişime geçeceksiniz. Sevdiğiniz insanlarla iletişim kuracaksınız. Belki de kapılarınız bu şekilde açılacak. Konfor alanınızın dışına çıkın dedi. Gerçekten de konfor alanınızın dışına çıkıp e, sevdiklerinize ulaşmanız gerekiyor sevgili boğalar. Aşk kartımız aşkta geçmişini şifalandır diyor. Geçmişte ne yaşadıysanız gelecekte onu yaşayacaksınız diye bir kural yok. Belki geleceğinizdeki insan daha güzel bir insandır. Geçmişte kalarak gelecekteki aşk enerjini bloke ediyorsun. Artık geçmişi geçmişte bırak. Geçmişten yaşam derslerini al ama geleceğini yönetmesine izin verme. Geçmiş yaşam şifası şimdi deneyimlemen gereken çalışma. Bilinç dışı kodların ile yüzleşme zamanın geldi. Geçmişteki olumsuz aşk enerjilerini sepetle, yeniye merhaba de diyoruz. Geçmiş geçmişte kalsın. Yeniden başlamaya hazır olun sevgili boğalar. Stand up diyoruz. Aynı şekilde sen ve tüm sevdiklerin tamamıyla güvendesiniz. Şimdi ve her zaman korunuyorsunuz sevgili boğa burçları. Ve özgürlük kartı geldi. Tüm kısıtlamalardan özgür olduğunu fark et. Meleklerin bunun için çalışıyor dedi. Artık bir şeylerden özgür oluyorsunuz. Bağlarınızdan kurtulup istediğiniz yere koşuyorsunuz sevgili boğalar. Böyle sevgi dolu bir enerji de sizleri bekliyor. Ee, sevgiyle kalın, aşkla kalın, mutlulukla kalın diyorum. Sevgi ola, aşk ola. Sağlıcakla kalın.